Evet, teknolojiye yenik düşmüş. Karşımızda tarihi çıkrık var. Çıkrık demek pamuğu giliğinden ayıran eski bir el aleti. Evet hala. Çıkrığı bir anlatır mısın?
Bu çıkrık işte eskiki pambuğumuzu çektiğimiz alet yeğenim. Tarlada eker, oradan toplar pambuğu, yetişti miydi? Böyle çekerdik. Ondan sonra atardık yayla ili atılan. Onlara yay ili at deriz biz.
Evet.
Ondan sonra yaya verirdik, iplik yapardık, çulhalıkta dokurduk. Ya da minder, döşek, yorgan. Hele yorgana çok güzel olur şimdi. Kuza pambuğu derler buna. Öyle hüsür pamuk olmaz işte böyle çektim mi. Özel bu. Ondan sonra yapardık. Yatak, yorgan, her şey yapılırdı. Minder, döşek, yastık.
Peki bu e,
En güzel bunlar olurdu. Sağlıklı.
pamuğun giliğini ne yapardınız?
Bunu gene de yakardık. Ondan sonra zaten uğurlu olursa pamuk yağı çıkardı. Biz, bizler yakardık ya yemi karıştırırdık, o da olurdu da.
Evet.
O büyük yerlerde yağ çıkardılar. Yağı da çıkarındı onun. Biz kendi ihtiyacımız olarak ekerdik bir yerlere fıstığın işi olsun veyahut da başka bir geniş tarlalara toplardık zamanı geldiğinde. Böyle yapardık. Her
O zaman siz kendinize yetimlik ekiyor musunuz bunu?
tabi tabi kendimize yetimlik yapardık. Tabi bu başka yerlerde uğurlu yapanlar fabrikaya verir. Bu, bu köy yerlerinde böyle olurdu işte.
Evet.
İmkan olmazdı o zaman, başka imkan.